Bakıyorsun adam ölümden dönüyor. Adamı hemen hastaneye kaldırıyorlar, gitti gidecek ama ölümden dönüyor. Kıl payı yırtıyor diyorlar yani. Ölümden dönüyor adam. Ama işte Rabbim onu uyarıyor. Ey kulum, her an bana gelebilirsin bak. Canını alabilirim her an. Her an ümüğünü sıkabilirim bak. Adımlarını ona göre at. Uyarıyor Rabbimiz bizi. Bakın deprem geliyor değil mi? Bize bu bir uyarı olması lazım.
Biz hala isyan ediyoruz.
Ya. Şimdi bir deprem gelse aziz müminler, bir sel felaketi alıp götürse bizi, her şey bitti. Ey gidim ey.
Daha gözünü açıp yumana kadar hoca efendi.
Ya. Ya. Aziz müminler, her şey bitti. Yani dünya ile ahiretin arası çok da uzun değil. Bir ezan ile bir sala kadar aziz Müslümanlar. Dünya ile ahiretin arası bir ezan ile bir sala kadar mesafe, o da yok. Gözlerimizi kapattık, her şey bitti. Kıymetli müminler. Dolayısıyla başımıza gelen bu olaylardan ders almamız gerekiyor.